Şeker dedikleri adam değil mi o yanındaki?
Hı hı. Aman sakın başka bir yerde söyleme. Adam şeker denilmesinden hiç hoşlanmıyormuş.
Ayol bana ne, ben niye adama şekerdim diyenin yanında işte. Adam senelerdir bu kadına bakıyor.
Ha, o da baksın diye botokslanıyor. <laughs>
Geçen mezatta sordum hangi doktor diye. Ne doktoru? Henüz başlamadım ben o olaylara dedi.
Ay külahımı anlatsın. Ay duymuş mudur acaba?
Yok canım.
Hoş geldiniz. elli beşinci müzayedemiz başlamıştır. Hepinize iyi alışverişler. İlk eserimiz İngiliz kraliyet ailesi için gövdesi yirmi yıl dinlendirilmiş, özel kuru gürgen ağacından yapılmış bul kaplama siyah sekreterliktir. yedi bin beş yüz dolardan açılmıştır.